Sol dip hazır.
Evet.
Yürü. Şimdi. At
Fulledim ben.
Tara oraya git. Çok iyisin oğlum ya.
960.
Bravo. Geliyor bende. Onka gel.
4. Körleyici.
Bir benden. Sağın geldi, sağın geldi.
Sal.
Sağdara gel, sağdara gel, sağdara gel. Bak çitin oraya git, duvarın oraya gideceksin hazır. Sağ duvarın oraya gideceksin hazır. Git, git Jaspaş git. Hazır 2, git vura vura git. Dese Jaspaş hazır. Git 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 gir hazır. Jaspaş'a at zor.
Şimdi.
Bas. Bas hemen geri gel. Geri gel, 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 geri gel. Ben göremiyorum. Geri gel şu anda.
Öndeyim öndeyim. Öndeyim arkanda dur koş.
Koş koş koş. Eko hazır koş koş koş. Eko tor. Bas. Burada kal abi ileri doğru git.
Ben fullledim. Salarsın. Aa, fulllemedim, kür aldım.
Tamam. Ben mançaya teklattım. Arkası toplu tamam.
Fullledim ben. Sal. Sal sal.
Tamam ben de şimdi Tara solda bedel tara. Bir de aynı yere gideceğiz. Şey Ali. Dester ben de bana gel bana vura vura gel vura vura gel. Dester ben de hazır. At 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 geç önüme. Şu birliğe vur, şu birliğe vur, şu birliğe vur, şu birliğe vur, şu birliğe vur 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 vur.
Kürdeyim. Kür.
Koş önüne tor. Bas. İleri doğru bas oraya. Evet evet bas.
Ben kürdeyim aga, dikkat.
Bas. Oraya git git sıkıntı yok. Ben onu kalacağım. Git git tara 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 tara. Onka gel.
Tamam arkana dön kanka tara.
Dester bana hazır. At tor. Bas.
Oturdu burası. Kürdeyim.
Bas tara öne doğru. Hemen sağ alta kay, sağ alta kay. Altın maçta geliyor. İptal geri çık, iptal geri çık, iptal geri çık, iptal geri gel. Gel buraya gel, yanıma gel, kafama gel. Kafamda kal, kafamda kal. Birlik var mı? Şu önüme geldi gel.
Var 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 var.
Hazır 2, sol, sol. Bekle bekle biraz neyse, biraz neyse sol sol hazır 2. Duracaklar bekle. Şimdi hazır. Bekle. Sağ alta atı sola.
Fullledim ben. Kürdeyim.
Sonra sola koş, sonra sola koş, sonra sola koş, sola koş.
Yukarı doğru.
Evet. Evet, evet, birliğin üstüne doğru, birliğin üstüne doğru, birliğin üstüne doğru, birliğin üstüne doğru.
Kendime tek tuttum aga.
Sağlı geniyeler.
Birliğin üstüne doğru.
Ölmezsen fullledim.
Geri ileri, geri ileri git, geri ileri git hazır.
Hazır.
Ekvator.
Kür.
Bas.
Elimi kırıyor okçuya ya.
Mesela bana hazır. At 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 at. Birliğe vur, çok birliğe vur, çok birliğe vur, çok birliğe vur, birliğe vur. Birliğe vur.
Stranger.
Tamam tara kafana. Onka gel. Çek benden bekle.
Kür.
Bekle bekle geldi Onka.
Güvendeyiz güvendeyiz oyna.
Kral.
80 var.
Sağ dibe tara tara sorun yok. Tara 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 tara. Ekvator.
Tekine vur abi.
Atmadım. Zeden vur. Zeden vur. Zeden vur. Mesela bana bana at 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 at. At at at. Bas. Burada kal. Aşağı.
Salarsın bana.
İn. On kaldı ben. İn aşağı. İn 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 in.
900.
Aşağı in. İn. At. Sonradan devam et. Sür.
Salarsın bana bir tur. 10 kaydı.
Yukarıya sağlı. Yukarıya sağlı bak.
Sür.
Çık tepeye doğru.
Sen on kalırsın.
Tamam aga. Bir tur fullledim de ilerideler ya.
Evet dedim.
Yaptım kafanı.
Ben bir on attım da. Geri gel. Tamam ceset. Alonun kafası hazır. Alon at desor. Bas doğru bas.
5 tek. 10 havada ölmesi.
Bir 10 geldi ben. Abi seni kaldıracağım.
Full. Beni de alırsın Tuncay oraya.
Bir 10 kaldı. Ben 10 kalacağım. Ölmeyin. Geldi 10 kal.
Sen neredesin? Ben arkadayım.
Geldi geldi geldi. Darius seni de kaldırırım. Kalkma. Kafana hazır Eko. Buradakiler. Tara tara tara. 10 kal varsa. Aşağı doğru tara. Tara tara.
Tuncay ben tek atamıyorum.
Eko Alta çift yere torlu.
Sorun yok sorun yok sorun yok.
Çift yere.
Ben Muhammed'e kaçıyorum.
Yol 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 torlu. Yol torlu.
Ölmüyorsun değil mi Tuncay?
Tara oraya.
Yok yok yok.
Fullledim ben.
10 geldi ben.
Mage vurdu. Sal sal sal.
En sağ vurdu bak. Gecenin üstü. Gecenin üstü. Git gece.
Gittim. Gittim ben.
Gece git.
Burayı.
Just başın üstü. Hadi kadar vur oraya.
4 tek.
Vur oraya vur.
Batrus 1920.
Kaldıracağım seni kalkma. Aldım onu.
Fullledim buraya, ölme.
Aldım aldım. Hazır Just başa. Hadi tor.
Dur.
Bas.
10K gel gel.
Fulledim. Tamam aga sen fulle sen fulle.
Este este aldım. Este kafana zeden vur kafama ver. Gitme bak gitme gel. Este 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 biraz este 10 kalman lazım.
Şimdi fulledim.
En solda bir gideceksin Ali. Hazır 2.
Ölümüne gideceğim.
Bir hazır. Git şimdi git.
Diyorum.
Desen Just Paşa hazır yaklaş. 2. Bir hazır.
Bir tron yok dikkat et.
Just Paşa. Gir sen hazır.
Kür.
Just Paşa atı sor. Bas.
On havada ölmesin.
Sıkıntı yok. Ben dedim.
Kür.
Bak.
Geldi 10K benden. Este şimdi yanıma gel.
Allah'ın tek.
Este şimdi yanıma gel. Al onu.
Allah'ın kür.
Dur orada aldım 10K. Al onu deser al onu hazır 2. Bir hazır koş. Al onu hazır. Al onu. Hadi tor. Bas. Torlu. Angel varsa bas. Angel varsa bas. Angel varsa bas. Tara orayı.
Allah'ın
Aldım mage vurdum.
Duvarın oraya biri bakması lazım ha.
Var mı 10K? Hemen geri dön.
var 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 var.
Bana gel. Dese bendeki. Dese bende bir. Bana gel. Angel varsa hazır. Bak at des Angel bas.
Felon altını çekiyorum ben.
At des Angel bas hazır. Ekutor. Bas mageleri sol dibe.
Ya kürdeyim Oktay dikkat onu dikkat et.
Gir dara gir. Dara gir. Sür. Sür. Sür buradan. Sür. Sür. 10K geldi ben.
Salasın bana. Tamam abi saldım.
Ben aldım. Devam et. Devam et. Vur. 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 Hemen geri döndüm. Hemen geri döndüm. Dese bir daha bende. Hazır 2. Dese bir daha bende. Biraz yaklaş. Kılıç hazır. At bana önü koş. Tepe tor. Önü bas torlu. Bak arkaya doğru devam et. Duvar dibine doğru. Duvar dibine doğru.
Duvar dibinden
Kür.
Duvar dibine.
sola doğru.
Eko dikkat.
Şimdi aldım ben bir oka.
Tamam.
Tara burayı sol doğru.
Kür.
Jaspaş'la ilerliyorsunuz arkadaşlar. Yani illa herkese Jaspaş'la ilerlemeye gerek yok. Dese bendeki, dese bende biraz bana hazır. At kutu. Bas. Sol dibe doğru, sol dibe doğru, sol dibe doğru, sol dibe doğru, sol dibe doğru.
Kür. Kürdeyim. Hoca yakın mısın?
Dibi tara, dibi tara,
Evet ben sana.
Sap
dibi tara.
Bir
Burayı bir tara.
fulledim seni.
Burada kal.
solu bak. Bir vur.
Kal burada, kal burada, kal. Klan izliyor doğru hazır. Koş, koş, koş.
Kür.
Klan izliyor. Yol doğru hazır koş. Hazır Eko. Tor.
Kürdeyim.
Bas. Duvarda taşın dibine doğru. Evet oraya doğru. Tara. Tara şu doğru.
Sal bana sal.
Tara, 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 tara.
Fulledim.
Tara. 10K.
Yanındayım,
Devam meşler var bak.
Tara, tara, tara,
yukarı yukarı Oktay yukarı.
10K yok dikkat.
tara, tara, tara.
Oktay.
10K alacağım ben.
Çıkıyorum Oktay hazır.
Hazır.
Şimdi.
10 geldi bana just tek. Ölme just.
At vur.
Arkası 10 havada. Arkama vur dikkat.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tara burayı, tara burayı, tara burayı, tara burayı.
Dara doğru, dara doğru meşler var bak.
Tara, dara git şimdi bak. Bilediğime doğru git. Bilediğim yere doğru git. Git, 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 git. Tara burayı.
Ele de var arkası.
Tara burayı. 10K. Geldi. Bak bana des attıracağım. CC'nin 10K'sını aldım. Destler daire üstü hazır.
Kür.
Daire üstü kapısı hazır.
Ölme dairesi. Fulledim dairesi için.
Daire ölme.
10.
Daire attı sor.
Kürdeyim.
Bas.
80 var.
Bura çok karıştı.
Üstü.
Birlik var Oktay. Dara
Demon tek.
Hala des yok, des yok, des yok.
doğru 10 kişi doğru.
Gördüm. Geri gel. 80 var mı? Geri gel.
80 de var.
Geri gel.
Açayım.
10K geldi benden 80 aç.
Tamam.
Yükle.
Tam dragon altına.
Gördüm koş. 2.
Bir LR atsan çok tatlı olur da.
Bir hazır. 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 Atı torlu. Hemen STG gel.
Tabii.
STG gel.
Allah'ın kür.
STG gel. 10K geldi.
Full.
STG gel.
Tamam aga.
STG gel.
İç havada.
Git yedim, git yedim.
Geri gel.
Şaka.
Ben daha Allah'ın tek bir aldım. 10 kalman lazım varsa.
960.
10 kal varsa. 10 kal. Dester Just Paşa yürü.
Aldım aga.
Koş koş koş. Dester Just Paşa. Just Paşa hazır.
Sağlı gidiyorum, sağlı gidiyorum.
Evet Just Paşa atı sor.
Just'a tek.
Git dedim.
Bas biliyorum. STG gel şimdi. Aldım 10 kal. STG gel.
Tamam aga.
Gideceğiz oraya. Bak oraya. Şuraya bilgin var mı oraya?
Bir fullledim ben.
Var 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 var.
Fulle.
Kür.
Hazır bekle burada kal burada kal burada kal. Hazır bekle. Bekle bekle.
Demon tek ölme.
Hazır 2. Tuncay.
Evet.
Şimdi koş.
Kürdeyim. Onu yok dikkat et. Oktay.
Kral. Atı torlu. Of. Onları sikeyim.
On havada. Ya kürdeyim sen tutarsın orayı.
Büyük orayı.
Kür at, kür at, kür at.
Aldım 10K.
Bunlar da devaya hepsi ölü
Aldım 10. Kral.
Sollu
odaklan.
960 tara. Tara geri gelmen lazım.
Ki bastım.
Ölmemen lazım. Ölmemen lazım. Yanıma gel.
960.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Ölme.
Kit kit kit.
Ölme. Ölme. 10 alacağım. Ölme.
Ben de öyle.
Sen neredesin? Seni kaldır. Dım. Kafamda kal. 960 CC çek. Gideceğiz oraya bir hazır. Sağ dibe sağ dibe tor. Klan doğru. Sağlı vur gitme bak Ali.
Kür.
Gel Ali gitme. Ali bekle orada. Ali orada kal.
Tamam gitmedim.
Kalkanlı kal.
Allah'ın tek.
Ali orada kalkanlı kal. Dester Just başta hazır 2.
Kürdeyim.
Bekle.
Of.
Sap verdim. Orada kal. 10 kalacağım ben. Hazır 2.
Fel öldü, fel ölüyor aga.
Just başta. Just gir içine.
Fel öldü Oktay.
Just başa. At.
At at.
Bas.
Kit ananı.
Fulledim.
Tara.
Kür.
Tara 4'e kadar vur. Tara. Geldi 10K. Tara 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 tara.
Lag gibi.
Tara çıkma çıkma tara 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 tara. Burada. Sağ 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 kal.
Sağlı sür, sağlı sür.
Hazır.
On havada.
Çok al.
Benle gel, benle gel, benle gel.
Tara. Jaspaş'a git. Desel Jaspaş hazır var mı orada? Des attırayım mı?
Benim kafam, benim kafam Oktay.
Kanka tek.
Desel bizim agede geri dön. Kilitledim Tuncay. Bizim age hazır.
Seni at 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 at.
Gördüm. Bizim ageye at tor. Baz attım valla torment.
Fullledim ben. On yok altı mage vuracak. Dikkat Oktay.
Gelecek bana geldi geldi Onka gelecek. Sıkıntı gelsinler. Hazır sağ alta gidiyor.
Kür.
Yola onların girişe doğru. Aldım Onka. Koş tara orayı. Ence varsa bas. Tara. Eko vuracağım onu Onka.
Fullledim bir tur bende.
Eko tor.
Kür.
Bas.
Kit atamıyor.
Onka gelecek benden. Geldi geldi geldi. Sıkıntı tara. Birli.
Tara abi, tara, tara, tara.
Vur. 960 geldi.
Kafam benim kafam hazır.
Desel bizim age yaklaş hazır. At.
On havada ölme.
Bas. Bas. Normalde gerek yok. Bas.
Alamadım.
Çek hemen kanka.
Kalk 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 çekeceğim kalk.
Çek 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 çek. Onka gel. Gel. Gel.
Bahçedeyim bahçedeyim koş at gel gel gel.
Bahçe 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 doğru gel. Dair bahçeye doğru gel. Gel bahçeye doğru gel.
Burayı fullledim de burayı.
Hemen Oktay solu solu bol düştü.
Öl.
Vurmamış ona pardon.
Dur. Desel alanı hazır yaklaş.
Dertisi fullledim ben.
Alanını. Dön alanını. Gördüm gördüm. Teknik attım sana. Alanını desene. Bahçe içi. Bahçe içi. Bahçe içi. Bahçe içi. Sıkı takım geldi.
Alanı tek.
Demonu çek.
Demon tek. Fullledim ben demonu.
Evet git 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 tara oraya. İptal geri dön. İptal geri dön. İptal geri dön. İptal geri dön. İptal geri dön.
Des müsait ellerim.
Çabuk gel benimle. Bana gel. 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 Çabuk gel. Destler bende hazır 2. Destler hazır bende 1. Bekliyorum sizi yaklaş. Kuruş bas hazır.
Microphone muted.
Hazır. Hazır. Atakütör. Sağlı. Bas. Yola doğru. Dara doğru. Sollu git şimdi ileri doğru. 10K ben aldım. En sol gelecek.
Bir boss atarsın.
Bekle. Yanında kal. Yanında kal. Yanında kal. Gitme. Yanında kal. Yanında kal. Birlik atacağız. Bekle.
Kür.
Hazır. Gel benimle şimdi yürü. Önü tuca giriyorlar.
Yok.
Altı da var. İptal gel gel.
Bekle birlik yok birlik yok.
İptal gel gel. İptal gel. Önüne çık çık.
80 hazır.
Dön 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 dön.
Full.
Tor. Bas bunun üstüne.
960.
Hemen geri gel hemen geri gel.
Hemen gel gel. Hemen gel gel. Hemen gel gel. Hemen gel gel. Hemen gel gel. Dara kal.
80 havada.
Dara gel. Dara gel.
Birlik döndü çift birlik var.
Maçın tek. Tamam.
Aldım 10K. 80 şu aptalları Z'den vur. Birliğe doğru devam et. Birliğe vur. Iceman gidelim.
Soluma gel hazır köşeye.
Dost kür.
Hazır Apotolo. Çok iyisin bu oğlum ya. Çok güzel info ya. Bravo.
Ama geber de yap. İyi iyi.
İptal gel gel. İptal gel gel. İptal gel gel. İptal gel gel.
Bana önde Altay.
Geri gel. Destler ben de hazır 2. Biliyorum arkanda geliyor. Bir hazır. Bir anda CC üstlerine koş.
Mesela arkaya terse mi? Tam terse.
Evet evet evet. Evet.
Kaçırdım aga orayı.
Devamı var.
Gördün mü? Destler ben hazırım. Yaklaş 2. Bezi bana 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 hazır.
Evet.
At kutor. Körsün. Ben körüm ama siz değilsiniz. Torlu vur.
Kitim dikkat et. 10 10 spamladım gitti onu.
Onka gelecek benden rahat ol. Git orada. Ben göremiyorum. Git. Onka geldi.
Vur vur Z.
Geldi geldi geldi.
Sap mı geldi size? Kür.
Al onu Demon Tekno geldi. Tara üstüne.
Fullledim ölmese.
Onka almam lazım. Deste Jasper hazır.
Kürdeyim.
Göremiyorum nereye gitti.
Evet kafası kafası kafası. Yasası kafası.
Göremiyorum hala. Nereye gitti?
Tekli kule.
Just tek. Just ölme.
Ekotor. Bazı torlu.
Arkan su iki parti gidiyor.
Bir fullledim ben, can yarımdı. Demon kür.
Tara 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 tara. İleri doğru. Çıkma çıkma. Demon evet o.
Koş koş üç parti.
Bu evet göremedim.
Kulese doğru hazır.
Atur.
Ben geriden geldim.
Tara sağa doğru tara. Şimdi sağa doğru tara. Bile doğru git. Tara. Hemen geri dön.
Döndük tekli kuleye doğru hızlı bir şekilde.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Eser bizim meşte sağdan gitsek mi sen aynen.
Ayağım koşuyorum.
Eser bizim meşte hazır yaklaş. 2 hazır. Bizim MC.
Soldaydı lan buraya. Tamam.
Jack solu var.
Önüne sola da. Vay
İçimizde tut lan vurursana.
Kür.
girdi girdi oradan.
Kafana kafana kutor. Bas CC'nin üstüne. Geldi onka.
Ben kürdeyim.
Geldi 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 geldi.
Z yap. Life for sex.
Nasıl ölüyorsun bunları ben anlamadım.
Annex.
Draki mi takıldı biraz başa?
Amına koyayım.
Hazır. Ator.
At.
Bas. Tara burayı.
Direkt sağına koy sonra. Tam sağ. Tam sağ.
Sağ koş. Evet ileride mageler var. Bura bura bura
Aman geçiyor doğru.
Dikkat et evet.
bura bura bura. Şu meşlere git. Meşlere bak. Bilediğin meşlere git.
Birlik var, birlik var monument orada.
Bir hayır hayır hayır. Bilediğin meşlere git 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 git.
Bir fullledim ben.
Hazır. Hazır Eko. Bas.
Kür.
Tara şimdi. Tara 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 tara.
Devam et içinden abi.
Tara.
Anatema manatema var.
Evet kes şunları.
Solu devam.
Tarafta meş vur meş. Kullandığı üstüne koş. Hazır.
Elim kürde.
Git git git. Solu sol hazır. Dara doğru tor.
Kür.
Yürüyerek vur.
Bas. Of. Çok güzel lan orası.
Kürdeyim.
Nereye ekmeğe götürdüm baba.
Just tek.
Tara buraya, tara buraya, tara buraya.
Vur zaten abi. Zoom repon mepon.
Tara.
Aynı vur.
Sen fulle reis mi?
Evet evet evet.
Kürdeyim.
Evet. Onka geldi.
Atma gir kıpırdama, atma gir kıpırdama, atma gir kıpırdama.
Mageldes sabit kal. Bak burada büyük tara.
Orada tutuyorsunuz lan onlar.
Burada büyük tara billi.
Kür.
Sola koş bahçe.
Malisi. Bak da, sola doğru bahçeye doğru hazır.
Açayım mı 80?
Gerek yok şimdi.
Açayım mı 80? Açtım.
Hayır hayır gerek yok. Gerek gerek.
Aa.
Tamam çift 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 çift. Devam et öne doğru. Bura vur.
Birlik var aşağısına hazır.
Hazır meşleri gördüm. Çift yaklaş yaklaş hazır. At vur. Tara hemen burayı. Tara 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 tara.
Kür.
Abi aşağı doğru.
Tara çıkma çıkma çıkma.
Aşağı doğru. Aşağı doğru.
Evet şu kafanda büyümüş oluyorum yani. Evet parti başlarına doğru. Evet evet green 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 green. Malisi sağa doğru.
Bir fullledim ben bir kür.
Evet evet tara.
Baro var. Baro. Baro içinde.
Etrafta evet, Just yürü.
Ben
Etrafa bakıyorum şu anda.
büyümüşe vursana.
Bahçe, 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 bahçe.
Bahçe marka mı?
Location.
Tamam geri dön desen bizim meclise yaklaş. Hazır 2 bizim meclise. Bizim meclise hazır. On kanalı kür alma gel. Bizim meclise ateş.
Attım.
Ekvator. Bas. Tara.
Kanka beni görme, eşler geliyor. Beni gör.
Dur seni gördüm. Dester Just hazır 2. Tormentim yok ama. Just hazır yaklaş. Just başa.
Just'ı direkt fullledim ben.
At at.
At at Eko bas. Çok iyisiniz lan.
960.
Bravo. Eko çık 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 çık.
Tam atma gel, atma gel, kaç oradan.
Bir de git tara tara git git vur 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 çıkmadı aldım onka. Tara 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 tara. Ekvator. Tara.
Dert tek.
Onka geldi benim toplu. Tara buraya tara. Salma. Bildi de kes. Devam ediyorum meclis. Meclis kesi kesi devam et. Bak des gelecek bak. Des gelecek bak. Des gelecek. Kürüt hazır 2. Hazır. Aldım onka.
Aldım.
Tap geldi.
Kür bir daha.
D tara içinden. D tara. D tara. D tara.
Tara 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 tara. 960 geldi onka yer vuracağım hazır 2. Tara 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 tara.
Beyler.
Billi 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 billi. Billi sola eko vuracağım bak.
Kür.
Billi yok sola eko vuracağım.
Bir fullledim ben, ölme.
Bırakma billi. Dön sağ ekvator.
Öldü.
Bas solo.
Kür.
Hepsi kürüt.
Just tek. Just'ı ben fullledim. Kür sana getiriyor, durma sen.
Vanzo var içinde. Vanzo. Vanzo.
Şu billi döner misin?
Öldü.
Billi Malis. Tamam tara tara tara. CC onkasını aldım ben. CC çekme.
Tamam abi. Ben kendimi
Dester.
Güvenli var.
kür.
Desama gel, desama gel, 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 at at.
Parti baş. Bizim mec hazır. Ateko.
Gerideyim.
Bas.
Bol girişte mageler indi.
Tamam tara burayı. Meşlere koş. Önde meşler var. Git birliğe.
Fulllemedim. Şimdi fullledim, ölmem.
Tamam fulle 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 fulle. Fulle. Onka
960.
Tara içinden.
gelecek benden gel.
Tara tara.
Bir de benden geldi. Tara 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 tara. Dağılma bak. Dağılma. Birliğe doğru vur. Dağılma. Vur. Arkadaki meleği dönüp keser misin artık? Şu birliğe vurur musun?
Aç tek.
Şu yeni birliğe de vurur musun? Dester bizim meş hazır. Bizim meş. At at at. Birliği bir malis. Devoseri vur. Kes şu salağı. Hadi. Tepe meşler de bunun türü.
Geberdi Erikson.
Tep YK vur. Sağda git.
Auf var, auf var.
Sol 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 sol.
Solda solun var.
Hazır. Git oraya. Ekvator. Git git. Yok yok tara oraya. Onun da solu var.
En solunda yürü.
Evet git oraya hazır. Ekvator. Bas.
Ne yapıyor ya?
Az önceki pişler bunlar işte.
Arkadaki adamı beş
Son atanlar.
Desama gel, gel hazır.
Tamam dön sağa dön sağa. Hadi Ekvator. Bas. Tara.
Geberdi.
Lan tepe meşle meşle bana hazır.
Mageler içinde tepe tepe tepe.
Ateko.
Fullledim ben.
Bas bas bas.
Atmadım onu.
Bas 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 bas. Sorun yok tara. Tara bak solda ezik meleğe gidiyor. Bak lan dedi gördün mü?
Gelmedi.
Git oraya doğru. Ekvator.
Bas torlu. Bas bana bas.
O da bize attı.
Tara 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 tara. Tara burayı.
Daki daki daki.
Tara bak fazla ileri gitme. Geri gel, arkada meşler topla. Bendeki de sen bende biraz yaklaş. Bana gel. Bana hazır, direkt hazır. At koş. Bas. Görmediler bu. Tara.
Sol köprü iki parti geliyor. Sola bir var.
Evet. Burada kal. Burada kal. Bir kaçtı. Torment diyorsun. Gitme. 80 varsa aç.
Ele oyalasana.
Gitme. Gitme. Este gitme.
Arka okçu bana patladı.
İptal tamam, geri gel. Asista patladı. Geri gel. Sap verdim. Ölme sakın. Sakın ölme.
Atles gel, Atles gel. Çık oradan.
Aldım onka. Gel bizim mageri kapısa kal. Alana tek kalacağım. Mageri bin kaçtı. Hazır iki test döndü mü çok söyle bana. Gel sağında geldi hazır. Gel.
Sağ.
At vur.
Uzak yaptı bunlar. Yapmamış.
Tamam git git git. En sollu klan dizisine doğru koş. Orada meşler var bak. Biliyorsun. Onka aldım ben, elleme.
Tamam.
Doğru tara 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 tara. Tara yol var. Yola koş. Hazır. Yola koş. Yola koş. Yola koş. Git oraya doğru evet. Sollu. Torment direkt ko. Bas bas bas. Bas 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 bas. Basa basa git. Basa basa git. Basa basa git. Git git git. Tara tara git.
Tepeye doğru yürüyor. Bunlara yürüsene ya. Yürü Eko tepeye. Git vur. Hem arka meleden aldım onu. Melezya oyna kanka, kaçma. Gel.
Hazır. En son meşlere destek ben de hazır. At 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 buraya koy ileri doğru. Koş koş ileri koy. Tara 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 hemen arkama dön. Arkama dön. Sana parçanı aldım kanka. Kafan sap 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 sap. Mage çık mage çık mage çık.
Verdim.
Tamam, sıkıntı yok.
Bunlara vur geç. En arkadaki makineleri ön kapıdan gelenler hazır. Sollu. Yol yol sağ ol. At vur.
Atladım.
Tutup vurursun, tutup vurursun kanka.
Sol vurdu.
Ön kapıya koşacaksın sonra. Ön kapıya koş.
10 alırsın.
Attım 2'yi.
Vur 3 4'ü.
960 tara. Ekon dönecek, ön kapıya doğru koş. Uzat. Vur.
Attım.
Hadi lan.
Gel.
Geri gel.
Çık geri.
Hazır bana koş. At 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 Z'den. Bir tane Ice Mage var ortada. Hemen şükür.
Abi balık lan önün geliyor. Mageda mageda önün. Attım onu oraya attım.
Koş oraya koş. Bas suya.
Atmadım amına koyayım. Vurun lan artık.
Aldım onu.
Ben de yanlışlıkla attım.
960. Despan hazır, at gel at gel at gel at gel at gel, ölme kardeşim. At şimdi git şimdi git şimdi git şimdi git.
Bekle 80'imiz var.
Şimdi git. Desin Revenge hazır. At suya Maseko.
Attım onu buraya, ölmeyiz inşallah.
On gel. De.
80'liyiz oğlum biz, sana değmedi. Müşahede değmedi, attım tek.
Basarsınız bot var. Attım tur attım, devam et devam et.
At vur.
Fullledim. Bir şey tek alacağım onu.
Çık dedim ya.
Tamam sıkıntı yok, kaldıracağım. Geri çık geri çık.
1920'deyim sana. 1920 bir daha.
Ölme lan.
Sıkıntı yok, ölmeyeceğim.
Fullledim senin için.
Kalk bana doğru gel hemen.
Tut beni tut beni.
Şeye tek attım.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Gidiyorum en dibe.
Sen koştur koştur çekeceğim koştursun.
Destan alonda koş, destan alonda hazır.
Gidiyorum bekle. At vur.
Fullledim fullledim. 10 kaldım.
Aldım onu. Hemen geri Tek tek.
Kalkan kalk kalkan kalk kalkan.
Bol tek.
Döndü fullledim fullledim.
Tepeye var mı bir tane daha?
Hayır.
Gidelim.
Tamam koş. Destan bir kere de en tepeye en tepeye sağ ol koş. Alın hazır.
Hazır. At.
At vur.
En tepe.
Apex tek. Pardon.
İyisiniz.
Medilerin.
Fullledim senin için.
Desin olduğu gibi bana at.
Hemen
Desin olduğu gibi bana at tara. Tara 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 tara. Tara kanka buraya. Koridora koş.
Magisi var sağda parti başkanı Magis.
Arka girişe koş. Arka girişe koş.
Kür attım.
Tepeye doğru. Bilediğin yere koş. Tepeye koş.
Hazır. Su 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 su.
Oraya koş. Vur Eko.
Kür attım, kür attım, devam et. Tamam ona çekti.
Aldım onu, bırak.
LR yedim yere bak.
960. Aşağı koş Z yöne. Bildiğin yere.
Börekçiye tek attım, börekçiye tek attım.
Lak yok ya.
Hemen çekilene vur, çekilene vur. Bir mage.
Aşağıdaki makineleri birlik var mı? Aşağıdaki makineleri birlik var mı?
10 bende.
Var.
At.
Girdim.
Vur.
Arkaya doğru, arkaya doğru.
Aldım onu, bırak.
Tamam saldım.
Geri gel. Geldiğin yere gel gel.
Des attım ben içine.
Tekli sağ kalkan tak tek aldım. Çok iyi.
Tek tek. Tam köyden tek.
Fullledim.
Pot.
De fullledim şimdi.
Pot basın gelirken. Bir de arkandaki makineleri koştum.
Arkam mage topluyor.
Arkandaki makineleri koş, tor attım. Koş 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 enleri.
10 yok dura koş.
Çıktı çıktı koş hazır. At at vur. Tara.
İnme aşağı, aşağı inme.
Aşağı doğru
Niye az düştü lan?
Elleme, elleme.
Bıraktım. İki attım. Bir attım pot. Aşağı koş aşağı koş aşağı koş.
Tek aldım.
Koş lan aşağı koş.
Hazır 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 hazır. LR mi?
Eko uzat. Bekle. Vur şimdi.
Fullledim Yusuf 10 orada kür aldım.
İyisiniz.
Kitin elim kite düştü.
Taş
Sağ acil dibi Yusuf, sağ acil dibi.
Komple tek komple tek.
Sağ acil dibi. Geniye parti.
Desiniz var mı?
var.
Var.
Geniye parti sağ acil dibine vur direkt.
Yürü.
Düz vur düz vur. Acil dibine lan.
Şuraya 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 gel.
Oraya.
Bir yeni aç.
Z'de Miko.
Vuruyor mu kanka?
Fullledim Yusuf 10K yok sol var.
Tamam alacağım. Bir hesap geri gelsene.
Yok. Çok az kaldı.
Ben giderim, giderim, giderim.
Dersler allonon da evet koş.
Hazır.
Bomba attım ben.
At. At vur.
Aldım.
Bekleme. At vur bekleme ordu var.
Fullledim direkt ikiye rahat ol.
Çok güzel beyler çok güzel. Devam et. Tara. Bol tek.
Kür attım. Tamam çok iyi.
Geri çekil.
Birliği tek atar.
Alon tek, alon tek.
Bilek, bilek hazır.
Dersler yok şu an.
Tekrar acil dibi topluyor. Geniye parti
Evet oraya.
Hazırım.
acil dibi.
Hazırım, hazırım, hazırım,
Fullledim, fullledim.
Hazır.
Tamam bana.
hazırım. Hazırım.
Oğlum acil dibi yürüsene.
At. At.
At at vur.
Fullledim, fullledim.
Tekrar geri gel.
Kanka makiyi kullanmayalım ben.
Bilek var sol köşeye.
Tekrar geri gel.
Bilek var.
Tamam tekrar geri gel. Deston Lozit'e
960.
Giderim.
Bak tek.
Sol dibe.
Beylan tek.
Direkt oraya bir arkana koş.
Evet.
At vur. Ulan başka üstüne. Güzel.
Çok iyi gidiyoruz.
Hemen oradan koridora koştuk.
Arkası mage var.
Koridora koştuk beyler. Bak bildiğim yere koş koridora. Evet. Alonu gör.
Koridor full bu arada.
Alonu gör. Koş oraya koş. At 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 at.
Buradalar hepsi buradalar.
Zeyno önce. Zeyno. Eko uzat. Bas.
Arkadan mageler arkaya doğru bas. Arkaya doğru bas. Beyler.
Evet tor attım yere. Bildiğim yere koş. Lak var şu anda.
Börekçi tek aldım, börekçi tek aldım.
Çok var.
Yemedi fullledim, fullledim Yusuf 10K.
Bıraktım. İki atacağım kaldıracağım. Resmen de dolduğu gibi at at at.
Evet.
Ölme lan.
Lagın girdiği yere bak.
Bas sol. Fullledim, fullledim.
Çok iyisiniz lan.
Kür aldım.
Ağaç dibine koş.
Bilek.
Elimon da rahat ol. Aldım şimdi. Aldım aldım. Her içine bir cana bak.
Ben de aldım kanka. Allanooon tek atacağım.
Teklisini aldım. Allah'ın üstünde bir
Malisli.
Tercüman.
Onun sağı da kür. Şey kanka kür.
Ha, aynen ezikler var.
Mage.
Hazır. Yetişiyorsa atla ya. Uzattım torda değenlere vur.
Çakıcıya tekli değmez.
Ben aldım. Vuracağım Junior. Tamam sağına doğru. Neyse onlar toplandı. El içindeki bilim Mayıs'ta.
Çakıcıya doğru.
Şu bildiğin üstüne doğru. Tamam döndük Çakıcıya. Döndük Çakıcıya. Hatta vur Çakıcıya torlu. Çok güzel oturdu bak görünüyor.
Aldım.
Onun önü de var, gördün önünü. Devam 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 tara. Onun var, rahat rahat gir.
Allanooon tek.
Allah'ın onun üstü torlu. Bas Eko. Aldım onu. Evet, tara bildim Alis'te. Evet, ileri topluyor, bir parti daha topluyor. Allah'ın onu gör. Tara üstünü 10 aldım ben.
960.
Vur vur direkt torlu. 960.
10 aldım.
Evet, sağından da bir klan var.
Bastorlu. Birkaçına değecek, devam et. Fullledim. Allanooon tek dayı. Diyorum allanooon o teki. Ön W oynasana benimle.
Smash düştü şey.
Döndüm. Evet gördüm. Desin ben de hazır. At iki adım at, at iki adım at, uzat. Buraya da. Hemen pres de kesersin arkanda DB.
Geliyorum kanka. Koş kanka. Onların buff'ı yok. Atles vur kanka. Atles vur. Atles at vur vur vur. Ama işte magi dedim bu amına koyayım.
Vur yere, vur yere, vur yere.
Sağlı sağlı.
Git vur. Tara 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 tara.
Fullledim.
Buradan vurmuyor mu diyen kim lan? Şey gibi ama. Tüpte gaz kaçağı mı diye çakmakta dayılar var mı?
Sol.
Arkası 80.
Evet çok iyi. Aldım onu, aldım onu. Ölme sakın, ölme sakın. Hazır Eko. Direkt tor.
Kür. Ölme lan. O fullledim, arkası kür.
Tara. Tara.
Ömer var. Ömer var Z'de.
Tara tara tara.
Bir daha.
Evet evet. Bili bili ben iste. Vur bili. Tara oraya. Eko Eko bir daha Eko. Koş koş solu. Vur oraya geç durma.
Parti başkanına doğru.
Tara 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 tara. Yürü yürü.
Yürü orada, yürü orada. Koş koş. Alacağım seni.
Tara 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 bak. Dikkat ölme. Kalkan tek ölme. Kalkan tek ölme. Ben 10 kalacağım. 10 geldi.
Taşıdım geri.
Daire üstü çık. Daire üstü çık. Eko burada. Kür al Eko.
Fullledim.
Bas. Bas eski bas. Bas geldi. Tara. 10 geldi bana. Tara. Tara. 10 gel. Bir. Tara. Tara tara tara. Tara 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 tara. Tara.
Baro baro.
Bir daha Eko, bir daha Eko. Tor. Bas. Bas 10 geldi bana.
Şuradayım.
Aldı geldi geldi geldi. Billi billi Mayıs. Gel. Dur. Bırak salma billi. Sağlık ilk kez billi billi koş. Son Hazır.
Fulledim.
Devre git. Dur. Salma.
Arkası Eko olacak.
Sap verdim. Tara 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 tara.
Kür. Eko dikkat.
Eko Eko tor.
Şimdi.
Bas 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 bas. Alım o kadar. Canlar fırlansın. Mesela bizim Meclis'te bizim eli at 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 at.
Demon tek uzaksın. Fullledim, ölme.
Kürde kal. Mançayı geldi 10K.
Ben sileyim kanka, ben duramıyorum.
Durma sen dur aldım ben sana durma. Dedim vurma geç. Bir toplu kür al.
Kür aldım. Ölme sana tek.
Bas solu bas.
Onlar da uzak dikkat.
Çık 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 geri kaç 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 kaç.
Gene hazır. Atla bastorlu abi.
Direkt arkanda beni birliğe tek at. Bir dön birliğe tek at. Dönmeyin beni dinle. Fullledim abi elleme. Meşlere sark, meşlere sark, meşlere sark 960.
Sessiz hazır.
Git meş kes.
At vur direkt.
At at.
Öne geçeceksin.
Evet evet.
Öne geçeceksin. Vur. At vur.
Tara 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 tara. Tamam dön arkaya gel.
Sollu kay. Sollu kay gel.
Fullledim.
Öte gör.
Sollu meleğe gelsene. Hemen öndeki soldaki birliden başlarsın DB. Hemen sağdaki preste kay. En sağda DB atan birli koş. Zilotek abi çıkma. Kafanda kılıç bas kılıç bas. Sen de tor attım. Buraya kanka ortaya. Hemen birli varıyor. Koş DB. Hemen soldaki Uratana kay Malis. Tapaç. Dım çıkma ondan. Fullledim.
Bizim eşler bu.
Fullleyemedim anam çekti. Devam et. Tara tara tara. Fullledim şimdi.
At.
At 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 at. Buraya direkt sollu.
Uzat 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 uzat. Tekrar uzat hemen.
Tara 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 sollu birli birli birli. Hemen asasıra kes içindeki. Hemen sudan gelen asas Redbrus. Malis Noche'nin kafasında. Resim bana at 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 koş at koş at koş at uzat. Buraya da kanka direkt. Tara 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 sağlı koş sağlı koş sağ sağ.
Dayı boş boşuna attın dayı. Evet.
Destar Zilot'la devam et. Sen ayrıl sağlı koş diğerleri. Diğerleri sağlı koşsun. Diğerleri sağlı koşsun.
Hazır.
Destar Zilot hazır. At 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 uzat. Buraya kanka. 1-2 vur 1-2 vur arkaya 3-4 vur. Fullledim. Devam et Noche dikkat. Noche dikkat tek. Şöyle 1920. Destar bana at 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 at. Tara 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 kafamı tara. Kafanı kaçma tor attım. Buraya kanka buraya vur sıkıntı yok abi.
Hadi.
Tek attım. Mage'nin kafasını tara. Belli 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 belli.
Belli.
Fullledim. Tara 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 çıkma sol. Soldan devam et. Soldan devam et.
Sessiz dört hazır.
Evet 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 koş hazır. At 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 uzat.
At vur lan bekleme.
Beklemedi. Atmaz mıyım oğlum? Ayıp ediyorum. Bildiği de.
Amına koyarız vallahi vur.
Billi Malis vur. Tara tara tara. Billi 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 billi.
Tara sokma şunu. Açma kafanı tara.
En solda küçülmüş küçülmüş küçülmüş. Kay bir anda DB. Kafasına tara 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 tara.
Sessiz dört vur ona. Ananı sikeyim sağ tepeye çıkarım ben gidip. Rezilsene beni.
<laughs> Dur reis.
Rezil sağ tepeye son adımda.
Amına kodum delisi dur. Bekle. Rezledim. Destar Zilot'a.
Rezil sağ tepeye son adımda. Hazır ol.
Abi direkt 10 ile başla. Evet hazır. Hazır. At at at.
At vur.
Torlu. Tek attım. Çok iyi. Çok iyi.
Yapmam bir daha bunu ha.
Short videosu olur. Fullledim.
Vay yaşlı bak.
<laughs> 1920. Vay amına kodum bekle bekle bekle.
Bekle bekle.
Koş şimdi soldan. Desimagen hazır. Şunları tarasana. Warrior tara bak desi yok. Sağla hazır. At da bas torlu abi. Çok iyi bir link. Hemen arkana dön birliğe tek at. Birliğe tek at bak sol, Yusuf sola koşan. Sola koş Yusuf.
Evet hazır.
Diğerleri sollu ben şimdi.
Al.
Erken vurma.
Alt tarafta.
Erken vurma.
Alt part mı geldi?
Solda cover al.
Adamlar seni kesin.
Bir link var mı abi?
Var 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 var.
Tamam. Destarıma gene birliğe doğru koş. DC at da bas torlu abi. Fullledim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben ölürler.
Öldüler. Zilot tek. Devam et.
Devam et, devam et.
Sağına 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 kay. Zilot'la koş. Zilot'la koş. Rezildim abi. Rezildim. Devam et. Tara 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 tara. Eko hazır. Fullledim. Fullledim. Devam et. Hemen küçülmüş küçülmüş küçülmüş. Malis. At at at.
Biliyorum.
Devam et tara.
Sonra bol presi vur. Sol, şey presi vur. Soldaki presi vur. Gel.
Vur desin zero da. At öne geç. At öne geç hemen. At öne geç. Tara.
Tamam. Dönsen arkana birliğe tek attıracağım. Bak dön arkana bir anda.
Kör attı ya. Nereye bu?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tekli masif attım bir tane asasına. Hemen en soldan gelen warrior vuracaksın, DB'sine kayacaksın. Kay DB'sine bir anda. Ortada. Bağımutlu beyler. Aramanıza gerek yok. Birli Malis. Destler CC.
Bir yerine kal. Tamam.
Devam et. Birliğe koş. Birliğe koş. Beni dinle. Birliğe koş. Destler kür hazır at at. Gidelim kanka. Fulledim. Aynen kanka. Aynen. Koş önüne.
DB'ye vuruyorum.
Vur vur birliğe buraya.
Koş yere vur.
Attım.
On bastım pot.
Kaçtı.
Kit. Makine çık.
Fulledim.
Direkt tarasana arkasını.
Mage'ye tek tuttum. Kür.
Kür at ben on basarım. Sıkıntı yok.
Vurmayın.
Aldım onu. Tara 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 tara.
Kafamda şu.
Koşma attın sağla. Yere vur şimdi. Tara içine.
Çok güzel.
Fulledim. Fulledim çıkma.
Böyle büyümüşün varına doğru koşarsın.
Tara tara.
Vura vura. Tara önüne sonra.
Göster Magi'ye gel gel bana, beni gör beni gör hazır. At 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 kafana.
Dön dön dön.
Eko gelecek, Eko kafana beni tara.
Fulledim eti.
Sen vur, sen vur, sen vur, sen vur, vur.
Kür alacağım sonra.
Çok güzel.
On bastım ben. Atmadım. Tara. Öldü bunların hepsi amına koyayım. Koş şöyle birliği.
Evet.
Bara kurdu Malis.
Blink 15 saniye. Bak Dester Magi hazır.
Geri bir
Kafam tur hazır. Atla koş sollu.
Öldü.
Vur Eko.
Vur torlu. Sonra şimdi yapıp ortada bas, beni torlu.
Malis.
Sonra sağ birlik açacağız. Geri gelin.
It's in my blood, it's in my.